Ülkemizde seks işçisi sıfatıyla bir meslek grubu var. Genel evde çalışan kadınlar seks işçisiyiz diye kendilerini sigortalı yaptırıp emekli olabiliyorlar. Manukyan da resmi bir iş kolunun patronu olarak vergi veriyor ve yüksek oranda vergi verdiği için vergi rekortmeni oluyor. Biz bu mesleği ve bu mesleğin devlet kontrolünde ve resmi olarak yapılmasını uygun görmüyoruz. Çünkü bu kadını aşağılayan, insanı aşağılayan bir tarzdır. Aynı zamanda beynimize kadının bir fiyatı vardır anlayışını da sokuyor. Boşanırken ev hanımı kadınlar bu psikolojiyle kocalarından tazminat istiyorlar. Bakın, bu anlayış beynimize öyle yerleşmiş ki seks işçisi kadınların var olduğu bir toplumda kadınların metalaşmaması, insan beyninde böyle bir şeyin oluşmaması mümkün değil. O yüzden devletin bunun garantörü olarak, resmi bir iş kolu olarak genel, genel evlerin işletilmesine e, aracılık etmesi, onlardan yüksek vergi alması ve bu kadınları bir meslek erbabı olarak sigortalı ve emekli yapması e, insan onuruna aykırıdır. Bakın, insan onuru diyorum, inanç demiyorum. Kadınların aşağılanmasından bahsediyorum ve bu anlayış aile mefhumunu derinden etkileyen ve bilhassa ev hanımlarının boşanırken kocalarından tazminat istemelerini e, akıllarına getiren yanlış bir, ahlaksız bir anlayıştır. Biz bunun önüne geçeceğiz. Seks işçiliği ve genel ev diye bir e, kavram olmayacak. Devlet bunun garantörü olmayacak. Bu resmi bir iş olmayacak. Kadınların aşağılanmasının önüne geçeceğiz. Kalın sağlıcakla.